Pek kıymetli yatırımcılar ve değerli dostlar, bir videoya daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün sizlerle beraber hem yine piyasayı konuşacağız, hem şöyle bir genel değerlendirmelerde bulunacağız, hem de yeni bir halka arzımız var. Onu bayağı bir detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Katılmalı mıyız, katılmamalı mıyız, ne kadar tavan alırız, girmeli miyiz? Bunları hepsini güzel bir şekilde cevaplayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda da yine en çok düşen hisse senetleri biliyorsunuz, mağdur eden hisse senetleri noktasında yine uyardığımız bazı hisse senetleri vardı. Onların bir güncel değerlendirmelerini yapacağız. Bomba gibi bir video olacak. Videoya başlamadan önce değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Sosyal medya adreslerimiz Twitter ve Instagram BrokerNK, Telegram BrokerNK Borsa Analiz kanallarını takip ederseniz dostlar, kaplardan, haberlerden ve fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Şimdi sabah zaten Twitter adresimizdeki endeksimiz şu an yine yatayda bir toparlama yaptı. Ufaktan bir toparlamamız var. Viop neredeyse pozitife dönecek. Bugün bankacılık sektöründe bir miktar bir satış meydana geldi. Xbank'ta ciddi bir çıkış var ama onun haricinde işte Aselsan vesaireyle de bunu karşılamış oldular. Endeksimiz yatayda kaldı. 123 milyar civarında bir hacmimiz var. Hacmimiz düşüyor arkadaşlar. Yani hacim çok zayıf. Hacim noktasında dediğim gibi istediğimiz yerde değiliz. Zaten sabah Twitter adresimde de uyardım. Buyurun, takip etmeniz neden önemli. Burada 10.000, 11.370 yani 11.254 ara direnci, ardından 11.370, burayı yanlış yazdık. Kırılmadıkça baskı yeme ihtimalimiz var. Çünkü direnç noktasındayız. Bu direnç noktasında olmamız ister istemez biraz bizi baskılıyor. Lakin yine de yan baba şirketler, yani yan dediğim şu, Xbank'ta %2,5 civarında en son bir çekilme vardı. Evet, o da biraz tepki aldı ama yine de %1,5 civarında bir çekilme var. Onun karşılığında işte Aselsan'ın %2 yapması ki tekrar trend yükseliş kanalına girmesi, bunlar oldukça önemli arkadaşlar. Yani şuradaki hem düşen kesilmiş oldu, hem ana trendde sinyal geldi, hem 220, 202 lira 40 kuruş üstü kapanış geldi. Tabii 207 lirası 80 kuruş üstü de kapanışa ihtiyacımız var. O da olursa 215 liralara kadar bu trendin devam edebileceğini açıkçası düşünüyorum. Yani Aselsan noktasında pozitif bakıyorum. Xbank'ta da bunun olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten Halkbank'ından tut Vakıflar Bankası hepsi çok ciddi bir prim yaptı. Biraz böyle diğerlerine nazaran altta kalan işte konvansiyonel bankalarda işte Akbank vesaire belki şey, ama bak o da 67 lira 50 kuruştan mesela tepki alımsak da tekrar 70-71-60 noktalarına doğru trend hareketliliği Akbank'ta da gelebilir. Yani Xbank'taki bu çekilme çok büyük bir problem arz etmiyor dostlar. Bunu da özellikle söyleyelim. Gelelim şimdi bir şöyle piyasa değerlendirmesi, daha doğrusu halka arzımıza gelelim. Bu biliyorsunuz ki arkadaşlar Bugün itibariyle başladı. 12 Aralık'a kadar da halka arz tarihimiz var. Yani halka arzı katılma zamanımız var. 12 Aralık'ta son bulacak saat 5'te. Arkadaşlar şöyle bir genel değerlendirme yapalım ve ben kendi fikirlerimi de paylaşacağım tabii ki. Halka arz fiyatımız 13 lira. Eşit dağıtım. Bu eşit dağıtım artık hani oransaldansa bir ara oransalla ciddi manada insan çarpılmıştı. Bu eşit dağıtımla en azından hisse senetlerinde nispeten birazcık daha bir hani adalet sağlandığını düşünüyorum. Bu da bir miktar da olsa hareket getirdiğine inanıyorum. 156 milyon 800 bin lotumuz var. Aracı kurum Ziraat Yatırım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Konsorsiyumda İntegral Yatırım konsorsiyum lideri de. Biz kodumuz ZGY olacak. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Sonra pazarda zaten netleşiyor. İlk etapta Yıldız Pazar'da çıkıyorlar. Sonra hacmine, alıcılığına, fiyatına, istikrarına göre bu pazarda kalıyor veyahut ana pazara indiriyorlar. Halka arz şekli sermaye tamam orası önemli değil. Kullanım yeri. Burası bizim için önemli. Arkadaşlar burada diyor ki şirket ben diyor %5'ine kadar diyor işletme sermayesini ayıracağım. Yani genel yönetim giderlerimi de bilmem ne carçurt giderlerimi buradan karşılayacağım. %10 diyor finansal borçlarımı ödeyeceğim diyor. %75'e kadar yüklenici firmalara hak ediş ödemeleri yapacağım diyor. Şimdi %20'sini diyor yeni projelere finansman edeceğim diyor. Burada aslında arkadaşlar kısa ve net bir şey söylenecekse şirket %85 borç ödeyecek. Yani burada finansal borçları bir kenara ayır, yüklenici firmalara hak ediş ödemelerini bir kenara ayır. Sanki orada böyle yeni bir finansman yapıyormuş gibi değil abi. Zaten yüklenici firmalara hak ediş ödemelerini bu bir borç zaten. Yani bu borcu ödeyecek. %75 ödeyemedikleri piyasadaki iş yaptırdıkları insanlara hak edişlerini ödemekte zorlanıyor demek ki firma. Ve bu noktada bunları karşılayacak. Finansal borçta zaten banka kredisi illaki var. Bunları ödeyecekler. Yani burada şirket kendine bir yatırım anlamında ayıracağı para %20 diyor. Onu da ne kadar gerçekleştirirler bilemem. Ama işletme sermayesi hadi bu gruba kat %25 diyor. Ben dediğim gibi yine %25'e kadar bile geleceğini pek fazla inanmıyorum. %85-90 borç ödeyecek, %10 kısım diğer tarafa ayrılacağına inanıyorum. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani şirket borç ödemeye geliyor. Onu söyleyelim. Kısaca, kısa ve net bir şekilde. Bu kötü bir şey mi? Aslında baktığınızda değil tabii ki. Yani şirketler finansman bulmakta çok zorlanıyorlar. Bu finansmanı küçük yatırımcı üzerinden buluyorlar. Bunu çok doğru bulmuyorum. Bu iskontolara doğru düzgün inanmıyorum. O yüzden de arkadaşlar bu benim tabii ki tamamen şahsi fikrimdir. Asla yatırım tavsiyesi niteliğinde anlatmıyorum. Ben genel değerlendirmelerimi sizler bana inanıp güvenip her gün videomuzu 10-15 bin kişi gelip izlediği için bu değerlendirmelerde bulunuyorum. Ama ben her zaman olduğu gibi net ve gerçekçi konuşmaya devam edeceğim. Dağıtılan paylar işte ne kadar katılım gelirse o kadar lot alacaksınız arkadaşlar. Yani katılım yine işte isteyen 1000 liralık 10 bin liralık işte 100 bin liralık bile şeyde bulunabilir, talepte bulunabilir ama zaten bunun karşılığı katılıma göre verecek. Çünkü eşit dağıtım olacak arkadaşlar. Finansal tabloyu birazdan değerlendireceğim. Burada da bir gariplik var bence. Orasını ancak konuşacağız. Fiyat istikrarında 15 gün integral yatırım üzerinden. Bence bu fiyat istikrarı işte ayrılan parayı vesaireyi detaylandırmadıkları için, gerçi izahnamenin 283. sayfasında bundan belirtiyorlar ama vakıfta da biliyorsunuz fiyat istikrarı vardı. Fiyat istikrarı Pahol'de gerçekleşti. Bunu asla şey yapamazsın. Yani orada iş yatırım 600 milyon lotluk bir alım yaptı. Burada trade etti evet bir yandan ama bir yandan da halka arz fiyatının altına düşürmedi. Gerçekten taahhütünü yerine gerçekleştirdi derim yani bunu bariz bir şekilde. Vakıfta da muhtemelen şu olacak. Halka arz yapıldıktan bir ay sonra taahhüt süresi bitimine yaklaştığında vakıfta da 14.20 üzerine atacaklar. Orada kapatacaklar, diyecekler biz de bu kadarlık alım yaptık, biz de taahhütümüzü gerçekleştirdik diyeceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Ama şu an halka arz fiyatının üzerinde tutmuyorlar. Burada da çok fazla kalacağına inanmıyorum. Tabii ki izleyip görmek lazım. Fiyat istikrarı bakalım 15 gün sağlanacak mı? Bunu taahhüt değil, bunun zorunluluk olması gerekiyor bana sorarsanız. Bu bir zorunluluk olmalı. Ama yapacak bir şey yok şu an için. Çünkü şirketler zaten hani Konkordato'ya gitmemek için daha çok geliyorlar şu an borsamıza. Halka arz iskontomuz %20, halka açıklık %25. %25'lik halka açıklık güzeldir. Bunu söyleyeyim, bu kötü değil. Ama halka arz iskontosuna çok fazla inanmamakla beraber 2 milyar TL'lik de halka arz büyüklüğümüz var. Gelelim arkadaşlar şirketin projeleri neler? Arkadaşlar projelerimiz işte burada detaylarına girersiniz. Buralarda çok oturup da konuşup da çok da vakit harcamak istemiyorum. Hem bitmiş projeler hem tamamlanan projeler tarafında birçok projeleri var. İşte daha doğrusu tamamlanan iki tane proje paylaşılmış. Kartepe ve evet Mahal Kartepe, Esil Kartepe, Kartepe tarafında devam eden projeleri de Dilas Orman, Country Akmeşe, yani bu şekilde Harmon City yeni ülkemiz dört bir yanında sakinlerini bekliyor olacak. Miracle Garden, peyzaj donanımları vesaire vesaire. Başkentte yeni Next Capital. Burada herhalde Ankara'da yapılan bir proje. Ya bazı projeler var. Tamamlandı iki tane proje görünüyor Zeray Gayrimenkul'de. Biraz Kızılbük Gayrimenkul'e de benziyor. Şimdi gelelim faaliyet raporu. Asıl önemli olan nokta burası. Arkadaşlar öncelikle tekrar buradan bir baktığımızda ekstra bir şey yok. Sermaye artırımı ortak satışı 40 milyon, sermaye artırımı 116 milyonluk. Dediğim gibi 3 gün 12 Aralık'a kadar, Cuma'ya kadar vaktimiz var. Halka arzımız 13, halka arz 2 milyar TL kasaya para girecek. Tabii mükemmel bir şey yani bedelsiz, maliyeti olmayan lotları 2 milyar TL'ye satıyorsun. Yani mükemmel bir şey. Burada işte zaten şirketin şeyi var. Bak gerçeğe uygun değerleri.
Baktığında zaten şirketin öz sermayesi bunun altına inmemesi gerekiyor ama onu da tabii ki detaylandıracağız. Bu projelerin durumuna ve değerlemesine göre de burada gerçeğe uygun değerleme noktasında baktığımızda 17 milyar liralık bir değer var ortada. Buralara gerek yok. Zekeriya Zeray şirketin sahibi. Evet, burası. Şimdi arkadaşlar şirket 2024, 2023'te zaten herhangi bir projesi yokmuş muhtemelen ki burada herhangi bir hasıla veya maliyet tarafı yok. 2024'te ilk bilançomuzu aldığımızda 2.4 milyar TL'lik ya da bir projesi yoktu o zaman. Yani o zaman açıldı demiyoruz tabii ki şirketin de. Hasılat tarafı 2.4 milyar TL, 2.3, 2.4'le yakında maliyeti var. Brüt karımız 61 milyon, brüt kar marjımız %2.50, esas faaliyet karımız 35 milyona düşüyor arkadaşlar ve 1.44'lük bir esas faaliyet kar marjımız var. Bu seneye geldiğimizde, daha doğrusu geçen senenin biz 3 çeyreğiyle kıyaslayalım. Şimdi geçen sene 3 çeyrekte 1,5 milyar hasılat, 1,5 milyar yuvarlıyorum küsuratı var. Yani 39 milyon TL'lik bir brüt karımız var. Hemen hemen kafa kafaya bakın gördüğünüz gibi sene sonu da öyle olmuş. Bu sene yani 3 çeyrekte de bu şekilde gerçekleşmiş. Esas faaliyet karına geldiğimizde de 24 milyonluk bir kar çıkıyor ortaya. 1,5 milyarlık bir cirodan 24 milyonluk bir karımız var. Bu seneye geldiğimizde nasıl oluyorsa bunu ayrıca detaylarına da bakmak lazım ama 255 milyonluk hasılamız varken yarı yarıya bir maliyetimiz var. Esas faaliyet karımız 100 milyon TL. Ve esas faaliyet karımız dolayısıyla %40'lara geliyor. Muazzam bir şey yani. Bu esas faaliyet kar marjı %40'lar. Yani çok iyi oranlar baktığın zaman. Ama halka arz öncesinde böyle bir bilanço geliyor. Net kar marjı %30'lar. Net dönem tabii ki karı da burada 228 milyon zarar ederken 78 milyon kar eder hale geliyor. Burada da pozitife dönüyor. Baksanız yüzde bilmem kaç yüz işte kar marjı arttırılmış gibi görünüyor. Burası bir garip arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Tabii detaylarına dediğim gibi oturup çok detay vermek lazım ama o kadar da vaktimiz yok. Ben burada baktığım zaman bu şirket geçen sene 228 hadi kar etmesi önemli değil ama yani maliyetini neye göre yarı yarıya düşürdün? Yani sadece patron ve sekreterim veya işte 2-3 tane inşaat mühendisi mi kaldı? Yani hani genel yönetim giderlerinden de kısamazsın ki bunu. Nereden kıstın bu maliyeti diye sorarlar. Ben soruyorum ama dediğim gibi adamlar da diyecek ki aç izahnameyi oku. İzahnamenin tabii detaylarına girmek ayrı, bunu talep ederseniz yorumlarda bakarım. Onu söyleyeyim. Yoksa trade etmek varken bu kadar da şeye girmeyeceğim, detaya girmeyeceğim. Gelelim bu tarafa arkadaşlar. Şirketin kısa vadeli yükümlülüğü 3.2 milyar TL.
Uzun vadede 3 milyar, toplam 6 milyar civarında bir borcu var arkadaşlar şirketin. Bunun karşılığında da nakit ve benzeri hani net finansal borç gördüğünüz gibi bakın finansal borç 800 milyon, nakit ve benzeri değer sadece 100 milyon. Finansal borcumuz da yaklaşık 789 milyon TL. Yani %5'ini ayıracağım diyor ya burada. Finansal borçlarıma, pardon %10'unu. Yani 200 milyonunu ayıracağım diyor. Borcumuz, finansal borcumuz zaten 800 milyon civarında. Nefes aldırır mı? Net aldırır ama nefes aldırır. Yani buradaki finansal borçları bile sadece kapatmış bile olmuyoruz. Ona da söylemiş olayım. Onun haricinde bakmamız gereken, bir de burada güya çarpan analizi olmuş. Yani piyasa değeri ve net aktif değeri ile ilgili bir değerleme olmuş. Şirketin analiz ettikleri ve ortaya çıkarttıkları çarpanı 0.81. Ve diyor ki diğer diyor halka arz olan aynı şirket, aynı sektör firmaları diyor, durumları bu diyor. Şimdi Asya Gayrimenkul dediğin şirket şu an mesela baktığımızda 0.41. Yani zaten hani sektör ortalamasının üzerinde. Yani şu an piyasa değeri ve net aktif değer oranına baktığımızda zaten piyasanın üzerinde arkadaşlar. Biz burada PDDF oranlarına falan bakıyoruz biliyorsunuz. Burada baktığın zaman bir işte Koray Gayrimenkul yüksek olmuş. Bir de işte AHES Gayrimenkul ki bunlar güzel primler yaptılar son dönemde. Onun haricinde baktığımızda genelde bir işte Fuzul Gayrimenkul. Bunlar da normal, bir tık daha normal. Ama genel itibariyle bunun yarısı kadar zaten değer görüyor piyasada. Şimdi genel bakın dediğim gibi halka arz fiyatının yani şu anki piyasa değerinin hemen hemen yarısı diğer şirketler. Begyo'su, Avrupa Gayrimenkulü, Asya Gayrimenkulü, Begyo, onun haricinde İş Gayrimenkul, Kiler Gayrimenkul, ondan sonra Mistral Gayrimenkul, Nurol, Özderici Gayrimenkul, Pasifik, Simpaş, Servet vesaire vesaire işte ya. Vera Gayrimenkul de aynı şekilde yarı yarıya değer görüyor. Onlar da son dönemde halka arz olan şirketler. Halka arzların genel itibariyle negatif seyrettiğini burada da zaten değerleme sonucunda neden fiyatı nasıl bulduklarına dair paylaşımını yapmışlar arkadaşlar. Yani burada şirket önce bir şirket değeri biçilmiş, onun güya yarısı alınıyor. Sonra pazar yaklaşımı, onun da yarısı alınıyor, toplanıyor. Onun %20'si iskonto çekiliyor. Yani bundan iskonto fiyatı bu diyor, onu da lota bölüyor. Yani halka arz şeyini. Ardından da 13 lirayı buluyorlar arkadaşlar. Evet, genel değerlendirme bu. Peki benim değerlendirmem ne? Son olarak onu da söyleyeyim. Ben Zeray Gayrimenkul halka arzına katılmayı düşünmüyorum. Şöyle, şirket hani batık ve o şu değil. Şirket borcunu ödemeye geliyor ve ben sadece borcunu ödeme noktasında ve özellikle GEO, bak bir teknoloji firması bir değer vesaire bir şey, sadece inşaat noktasında şu an genel sektörü, ülkemizin konjonktürünü riskli buluyorum. Yani yüksek faiz ortamı. Zaten GYO'lar hiçbir para kazandırmadı. Yani önce gidecekse insanları hani bunlar birazcık bir noktada patron satışlarıyla vesaire insanları çarptılar ama halka arz fiyatı nerede? 4 lira. Bu 2 lira 68 kuruş. Halka arz olduğu dönem 2023 Ekim. Asya Gayrimenkul'e gel. Aynı şekilde baktığımızda yani bakın halka arz olduğu fiyat 13 lira. 2023 Ağustos geldiğimiz nokta bu. Yani işte ne vardı? Kiler Gayrimenkul var. Baktığında bu yine nispeten şey ama yine çok büyük bir primlendirmesi yok Kiler Gayrimenkul'ün. Ki Kiler Holding çok gitmesine rağmen onu da söyleyeyim. Yani Begyos'u yine bu da halka arz olmuş şirketlerimizden. Bu da 2023 Aralık'ta oldu. Halka arz fiyatının üzerinde güzel de önce prim yaptırıldı. Sonra vuruldu arkadaşlar. Tekrar yataya bağladı. Yani genel itibariyle şu an GYO'larda çok büyük bir primlenme beklemem. O yüzden de evet ilk günler belki 1-2 tane tavan eşit dağıtım sebebiyle gidebilir. Ama çok istikrarlı gideceğini düşünmüyorum. Şahsi fikrim budur arkadaşlar. Tabii ki yine biz değerlendirmelerimiz ve sizlerin yanınızda olmaya, sorularınızı cevaplamaya devam edeceğiz dostlar. Bir de en çok düşenlerden bahsettiğimiz maalesef şirketlerden bir tanesi de Gezinomi. Neredeyse bedelli bölünmüş gibi oldu. Yani tahta bugün %20 düşürüldü. Tavandan tabana. Bugün hatta bazı arkadaşlarımız dedi ki hocam Gezinomi'yi ne yapalım? Hani alalım mı? Daha gider mi? Dedim ki bak bu zamana kadar eyvallah ama bugün %15 lira 20 kuruş noktasına dikkat edin. Eğer üzerinde kalıcılık sağlayamazsa düzeltme gelir. Tavana kilitledi. Gün boyu kaldı. Ben bunun aslında tavanı bozma ihtimali nerede anladım biliyor musunuz? Bunun bir ekürisi var biliyorsunuz. Koagranit. Koagranit bir şekilde gitmiyor arkadaşlar. Yatayda kalıyor, hareketi desteklemiyor. Yani altta kaldı. O yüzden Gezinomi'nin bugün bozma ihtimalini zaten öngördüm. Ve neticesinde de tavandan tabana düştü. Aynı şekilde Borliz'e geldiğimizde aynı senaryo maalesef 6.77. Bak ne dedim, bu tahtalar Borliz genel şirket olarak kötü durumda. Bunlar da sadece tepki kovalayın arkadaşlar. Bak bunlar yatırımlık şirketler değildir. 6.77 noktasına doğru dikkat edelim. Bu da tabii ki Gezinomi bozunca Borliz'de o genel anlamda o risk iştahı noktasında bu da tavanı bozdu. Hemen hemen aynı saatte bozdular ve ikisi de neredeyse tavandan tabana düştüler. Bundan sonra ne olacak? Gezinomi noktasında şunu uyarmak istiyorum arkadaşlar. 98 lira 80 kuruşun altına verdiği takdirde tahta tekrardan düzeltme trendine girer. Bilginiz olsun. Yani nereye doğru gelir? İlk etapta 90 lira, ardından da 74 liralara kadar verebilirler. Bu noktada uyarıyorum sizleri. Borliz'in de daha nereye düşecek demeyin.
Bu şirketin dediğim gibi genel durumu iyi değil. O yüzden satışlar devam edebilir bir miktar daha. İlk etapta 5.28 ya 5.20 noktası diyelim. Ardından onun altına verirse bir miktar daha da çekilme gelebilir. Özellikle 5 liralara doğru. Bu noktada da Bolli seviyesinde uyarmış olalım. Evet, endeksimiz kapanışta sizlerle video çekiyorduk anlıkta. %0.40'lık aslında negatif bir kapanış yaptı. Bu da aslında Xbank'ta ciddi manada çekilme olduğunu, bankacılık sektöründe satışların ağırlaştığını da gösteriyor. Bakın vakıflar %3, TSKB %3. Onun haricinde işte Şişecam bugün düzeltmeye girdi. Şey düzeltmiyor, Kozal. Bunlar güzel aslında. Yani insanlar şimdi Kozal'ın işi bitti zannediyor. Öyle zannetsinler. Yavaş yavaş Bollinger'a gelsin. Burada biliyorsunuz bir dalga boyusa para kazandırdım. Az bir para kazandırmadım. %25. Şimdi 37-40, 36-60 noktalarını bir görelim. Eğer buradan tepkiyi alabilirse bir dalga boyu da 46'ya doğru, yani önce 41-30 sonra 46'ya doğru da gidebilir. Ama 35-90 altına gelirse orada ben şüphelenmeye başlar. Stopu da değerlendiririm. Bilginiz olsun. Evet, ben elimden geldiğince her gün bir fırsat bulup sizlere bu videoları yapıyorum. Sizler de Allah razı olsun. Beğeni atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz, bizi motive ediyorsunuz. Takipte kalmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.